Güzel bir bolet mantarı. Çok vurdum, kafası kırıldı. Evet, harika. Temizleyip mantarımızı alalım. Herkese selam dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Selamünaleyküm. Özledik mi sezonu, mantarları, doğayı, ormanı? Vallahi ben çok özlemişim, öyle söyleyeyim. Çok sıcak bir günler geçirdik, çok kuraklıklar geçirdik ama sonbaharın gelmesiyle yavaş yavaş nemlenmeler, çiğlenmeler olmaya başladı. Şimdi çok yüksek bölgelerde kuzey taraflarına bakmanızı tavsiye ederim mantara gidecekler. Kuzey taraflarında böyle çiğin olup güneşin vurmadığı yerlere bakmalısınız. Mesela örnek, şu an ben bir kuzey yakasındayım. Şöyle bakın, bir güneşi görmeyen bir bölgedeyim. Çiğ yağıyor buraya gece. Gündüz de güneş görmüyor, öyle söyleyeyim. Böyle bir ortama geldiğinizde genellikle iyi bakmanız lazım. Yani tabiri caizse radarları iyi açmanız lazım dostlar. Bakın, bu alanda bir mantar muhtemelen göremiyorsunuz. Şimdi ben size bu mantarı göstereceğim. Ve 2025 artık Eylül ayının sonuna geldik. Burada ilk mantarı, yani benim bu sene bulduğum ilk mantarı göstereceğim dostlar. Bakın dostlar. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Özledik ya, çok özledik. Evet. Şöyle mantarımızı da keselim. Gördüğünüz gibi dostlar, ilk kanlıcamız çok güzel bir köknar kanlıcası. Bu bölgeye has. Çok da güzel bir kokusu var. Özledik ya. Ah. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Çok güzel bir şey. Doğayla iç içe olmanız dileğiyle, güzel bir sezon geçirmek dileğiyle herkese doğadan selamlar.